Savruldu kelebeklerin kanatları. Mis kokuları çiçekler içinde. Dudaklarında son bir şarkı. Mavi gök renginde. Kanı bozuk bir akşam. Şu Allahsız yaşam. Kaç örümcek ördü ağlarını. Bu kader değil. İnsansızlığın, kitapsızlığın ağları. Gidecekleri yerde bahar gelecek. İçlerinde esecekti fırtınaları. Çırpındı kanatları. Yangın ormanları, dereleri tutuştu. Tutuştu elleri. Yarım kalan şarkıları eşliğinde. Özgecan, gittiğin yerlerde hasret kokar baharlar. Narincan, bıraktığın bu yerde bitmek bilmez sonbahar. Bıraktığın bu yerde bitmek bilmez sonbahar.